Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem.
Everyone, please welcome to the field our players.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
And now, lining up for Galatasaray, number 6, Sanchez.
4-4-2 dizilişi modern futbolda genelde savunma amaçlı kullanılıyor. Ama bir nesil öncesine kadar bu formasyonun standart olduğunu söyleyebilirdik.
Number 90, Singo.
Beklerin hücumda kilit rol oynaması için de fırsat doğuyor.
Number 20, Gundogan.
Evet, oyunu da genelde onlar açıyor değil mi?
Number 11, Sane.
Kesinlikle. Mümkün olduğunca ileri çıkıp son bölgeye girebilecek pozisyonda olmaları ideal. Tabii bu stoperlerin ve merkez orta saha oyuncularının omzuna büyük bir yük bindiriyor. Çünkü gerideki boşlukları doldurmak onlara düşüyor.
İşte başlıyoruz. Galatasaray Gaziantep'e karşı. Jakobs, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Singo. Ortaya geri döndü. Sanchez, Jakobs, Sane. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Luis Perez. Maxim. Sol kanada oynadı.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Can sıkıcı bir durum. Kozlowski. Sola oynadı. Yakınında rakip yok. Top out'a çıkıyor.
Galatasaray maçın kontrolüne sahip olan taraf olsa da henüz pek fırsat bulamadı. İlginç bir top geldi. Gaziantep Futbol Kulübü paslarla ilerlemeyi deniyor. Sola doğru bir top. Christopher Lungoyi içeri sürmeyi deneyebilir. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Sane bindirmeye iyi yetişti. Icardi! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Melih Kabasakal. Net ve isabetli paslar. Aradan gönderiyor. Kozlowski pası yakalamak istiyor. Kozlowski bana mısın demiyor. Icardi gönderdi. Bakalım kim alacak? Victor Osimhen! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Evet, pas enfesti. Boşa gitmesi hiç hoş olmadı.
Tayyip Talha Sanuç. Maxim. İlkay Gündoğan. Yani bu da bir seçenek. Güzel okudu. Melih Kabasakal. Arda Kızıldağ. Kevin Rodriguez. Şalay. Ve top ortada. Abdülkerim Bardakçı. Sanchez. Jakobs. Gabriel Sara. Ve müdahale geldi. Bayo. Christopher Lungoyi. Maxim topu alıyor. Icardi pasını verdi. Etrafında kimse yok. Açıkta yakalıyor. Alçaktan gönderiyor. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Orta geldi. Arda Kızıldağ topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. İlk yarının son anlarına yaklaştık ama Icardi! Direğin yukarısına.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Tayyip Talha Sanuç. Melih Kabasakal. Kozlowski. Luis Perez. Sane sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Sane vites yükseltiyor. Tayyip Talha Sanuç uzaklaştırmayı deniyor. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. İlkay Gündoğan çok uzağa bakmıyor. Gaziantep Futbol Kulübü için kontratak fırsatı. Topu karşıladı, içeri bir göz gezdirdi. Çok önemli bir müdahale. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Number 22, number 8.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Coming on the field, number 34, Lucas Torreira.
Galatasaray hiç de fena bir performans sergilemedi.
Number 7.
Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Arda Kızıldağ. Güzel bir müdahale. Kozlowski. Bayo. Kurtulmayı başardı. Topa ilk kim yetişecek? Hakem devam diyor. Icardi. Takım arkadaşını yolladı. Alçaktan yolluyor. Tayyip Talha Sanuç topu uzaklaştırdı. Christopher Lungoyi. Maxim. Melih Kabasakal. Hala maçın ilk golünü bekliyoruz. Kevin Rodriguez. Maxim. Seri paslaşmalar. Icardi. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Derin oynuyor. Bitirebilecek mi? Muhteşem, inanılmaz bir gol. Leroy Sané'den.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
The goal scorer for Galatasaray after 59 minutes is number 11, Leroy Sané.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Leroy Sané. Leroy Sané.
Galatasaray öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Luis Perez. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Maxim. Şu an için iki takım tek fark. Büyük şans. Of! Direğe takılıyor. Yunus Akgün. İlkay Gündoğan. Jakobs. Yaratıcı bir pas deniyor. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Maxim. Christopher Lungoyi. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Osimhen başarabilecek mi? Sane topu geri alıyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Melih Kabasakal. Maxim. Sola yolluyor. Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Substitution for Galatasaray, number 45, Osimhen.
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Torreira.
Coming on the field is number 53.
Sanchez.
Substitution in progress.
Jakobs. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Kozlowski. Taç. Da oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Substitutions taking place.
Bir taç daha kullanılacak. Aradan bir pas. Vuruyor. Top ağlarda. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Boateng fırsatçılığını konuşturuyor.
The goal scorer after 78 minutes is number 21.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Galatasaray ard arda değişiklikler yapıyor.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Substitution for Galatasaray, number 11, Sane.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Coming on to replace him is number 18, Neymar.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Çok yerinde bir müdahale oldu. Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Substitution for Galatasaray, number 20, Gundogan. Coming on the field is number 99, Lemina.
İyi okudu, tam da bunu bekliyordu. Şimdi Neymar.
Substitution.
Jakobs pası kovalıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Harika performans. Kaleyi deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Ah, ısrarlar nafile. Karar kesin. Maçın son dakikalarında heyecanlı anlar. Kurtarıyor. Kötü bir penaltı.
Skoru eşitlemek için daha iyi bir fırsat bulamazdı ama şimdi rakipten gol yemiş gibi hissediyor olmalı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Şimdi kontratak zamanı. Defansın arkasına umut vadeden bir pozisyon.
4 added minutes has been indicated.
Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi. Çok güzel okudu. Güvenli oynuyor.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Sert bir çekişme. Düdük geldi. Karar serbest vuruş.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Maxim ve top boşta kalıyor. Melih Kabasakal ortadan hızla ilerliyor. Pas isabetsiz. Fırsata dönüşebilir. Deniyor ve top sahipsiz kaldı. Sonuna kadar kovaladılar. Geri dönüşlerini taçlandıracak nihai fırsatı kaçırdılar. Maç berabere bitiyor. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Galatasaray bu maçta çok zorlanacağını düşünmemiş olmalı. Bugünkü mücadeleden sonra rakiplerine daha fazla saygı duymaları gerektiğinin farkına varacakları kesin.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.